Merhaba, ben Ali Alpar. Esas işim fizik, astrofizik. Ama bir bilim insanı olarak bilimin nasıl işlediği ve bilimdeki düşünce tarzının toplumdaki karşılıkları, yansımaları üzerinde konuştuk bu programlarda. Bugün son programımızı dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Burada bilimle kültür ilişkisi üzerine ve özellikle de akıl, bilim batıya mı özgüdür sorusu üzerinde duracağım. Şimdi modern anlamda bilim, tabii Rönesans'ın bir parçası olarak Batı Avrupa'da ortaya çıktı. Yani ayrıntılı bilimsel yöntem, işte bilimin nasıl işlediği, nasıl yapılması gerektiği, günlük sağduyuyla, rasyoneliteyle profesyonel bilim arasındaki fark, bilimin bir kurum olarak, bir düşünce tarzı olarak ortaya çıkması, bunlar Batı Avrupa'da tarihi olarak oldu. Başka yerlerde olmadı. Başka yerlere de ister istemez bilim büyük bir güç getirdiği için, iktidar getirdiği için Batı'nın dünyaya hakimiyeti yoluyla önce, sonra da başka kültürel kanatlarla dünyanın her tarafında şimdi bilim hakkında bir takım fikirler var. Dünyanın hemen hemen her yerinde de bir ölçüde bilim yapılıyor. Bilimin sonucu olan teknoloji de dünyanın bilime en kapalı toplumlarında bile ele geçirilirse tabii kullanılıyor. Bu soru tabii çeşitli kültürlerde, işte bizim kültürümüzde Batı, bizde bilim olur mu vesaire gibi sorular, tartışmalar getirdi. Bunlar da siyasi ortamın da önemli bir parçası, tartışma konusu. Yani geleneklerin korunması, bilim burada da yapılabilir mi? Geleneklerden kaynaklanarak, geleneklerden motive olarak bilim olur mu? Falan gibi bir sürü tartışma oluyor. Bunların yanı sıra modern anlamıyla bilim gibi modern anlamıyla demokrasi de yani klasik Antik Yunan'daki demokrasiden falan değil, yeni çağların demokrasisi söylersek o da Batı Avrupa'dan çıkıp dünyaya yayıldı. Bilimin olduğundan çok daha dolambaçlı ve çok daha gecikmeli bir yolla yayıldı. Ama bilimle ilgili tartışmalar, demokrasiyle ilgili tartışmalar, demokrasinin biz, geçen program konuştuğumuz biz, bizim kültürümüzle, bilimin de bizim kültürümüzle ilişkisi, yeri nedir, bunun ne kadarını alsak, ne kadarını almasak falan gibi tartışmalar birlikte gidiyor. Şimdi bu sorunun cevabı, akıl batıya mı özgüdür'ün cevabı gayet net. Akıl tabii ki batıya özgü değil. Bütün insanlığın dağarcığında bulunan bir değer. Bir kere temel genetik anlamıyla daha önce değindiğimiz gibi dünyadaki bütün toplumlarda, bütün insanlar, bütün popülasyonlarda nüfus benzer genetik donanımla dünyaya geliyor. Aynı. Arkasından aklın kültür içerisindeki yeri de batıya özgü değil. Çünkü dünyanın bütün toplumlarında, batıda ve doğuda, işte Hint'te, Çin'de, İslam'da aklın öne çıktığı dönemler olmuş. Ama bu modern çağlara kadar bu kadar sistematik bir kavram ve kurum haline gelmemiş. Günümüzde de Batı kültürü dışında yeni bilim ve teknolojiyi alan değil sadece, önce alan ama sonra kendisi bu yaratıcı uğraşlara katkıda bulunup bunları yeniden üretmeye katılan, bunu başarıyla yapan toplumlar var. Yani işte Kore var, Çin var, Japonya var vesaire. Bunlar Batı kültüründen çıkmış toplumlar değil. Batı kültürünün bir takım kısımlarına tamamen intibak etmiş. Bazı kısımlarının yanında da kendi kültürel dinamiklerini sürdüren toplumlar doğal olarak. Buralarda bilimle ilgili tartışmamızda hep değindiğimiz işte şeffaflık, fikirlerin rahat paylaşımı, iletişim, ifade özgürlüğü gibi kavramlar her zaman bulunmayabiliyor. Yani demokrasi mesela Çin'de işte büyük teknolojik ilerleme var. O kadar olmasa da oldukça büyük, şimdi büyük yatırımlar yapıyorlar. Temel bilimsel araştırmada, yani fizikte, astronomide, matematikte, biyolojide çok ciddi gelişme var. Ama demokrasi yok. Bu soru Uzun vadede böyle gidecek mi? Yani bilimsel gelişmenin devamı ister istemez demokratik talepleri, demokratik dönüşümü getirecek mi diye sormak lazım ki muhtemelen öyle. Mesela bu konuyu yakın zamanlarda Daron Acemoğlu, bizim Bilim Akademisi üyemiz ve James Robertson'ın Dar Koridor kitabı inceliyor. Yani toplumun özgürlüğüyle devletin getirdiği organizasyon arasında nasıl bir denge kurulmalı ki demokratik bir toplum içerisinde insanlar daha mutlu ve üretken yaşasın. Bunun içerisinde tabii yaratıcılık, bilim falan da var. Enteresan bir şekilde bu Dar Koridor kitabında Çin gibi toplumların ileride bilim açısından katkılarının gelişmesinin demokratikleşmeyle de birlikte olacağı söyleniyor. Ve yine enteresan bir şekilde bu doğa bilimlerindeki karmaşıklık kavramı, bir sistemin nerede kararlı bir dengeye oturacağı, hangi dengelerin kararlı olup olmayacağı zımnen bu dar koridor modelinde var. Çünkü o dar koridora bazı şartlardan başlayınca toplumlar belki birkaç kere dönüşümden sonra gelip oturabiliyorlar. Bazen de oraya hiçbir zaman varamayacakları bir gelişme çizgisine oturuyorlar. Modern bilim öncesinde de tarihe baktığımız zaman bilim Batı Avrupa'da dünyanın hiçbir yerinde de yokken dünyanın çeşitli toplumlarında, çeşitli uygarlıklarında dönem dönem bilimsel yöntem değil ama onun önceliği olan akla itibar etmek, dünya kararlarını, dünya bilgisini dünyaya bakarak yapmak fikri öne çıktı. Bu işte akıl ve nakil tartışması. Bunun öne çıktığı dönemlerde dünyanın çeşitli yerlerinde o uygarlıkların parlak dönemleri oldu. Bundan ayrıldıkları zaman da İslam uygarlığı en parlak, en çarpıcı örnek, büyük zorluklarla karşılaştılar. Ama bizim tartışmamız açısından tarih içerisinde de modern bilim öncesinde aklın sadece genetik donanım olarak değil, kültürel mirasın bir parçası olarak da dünyanın çeşitli kültürlerinde zaman zaman hakim olmuş olduğunu biliyoruz. Yani bütün bunlara bakarak tekrar söylemek lazım ki tarihi kanıtlarda aklın batıya özgü, batıya mahsus bir değer olduğunu söyleyemeyiz. Öte yandan batıya da baktığımız zaman aklın hakim olması, akılcı politikaların yürütülmesi, bilimin ve laikliğin daha hakim duruma gelmesi. Bunlar da son derece kırılgan ve karmaşık. Yani Rönesans'la birlikte mesela din ve iktidar ilişkisi açısından bakarsanız reform olmuş. Reformun ötesinde sekülerlik kavramları ortaya çıkmış ama arkasından karşı reform gelmiş. Ne Rönesans ve reform dönemi mutlak bir aydınlanmaydı. Yani çok karmaşık bir dinamik yaşıyor tabii ki toplumlar. Ne de karşı reform dönemi denen zamanda bilimsel ilerlemeler durdu. Veya sanattaki gelişmeler geri gidip kapandı. Arkasından gelen zamanlara bakarsanız işte aydınlanma çağı, Fransız devrimi, arkasından Napolyon. Napolyon bir yandan bilim ve teknolojiyi işte Fransa'da eğitimin içine yerleştirmek, seküler bir nizam kurmak için adımlar atıyor. Öbür yandan da imparatorluğu, totaliter rejimi geri getiriyor ve bütün bunlar bir de çok kanlı savaşlarla oluyor. Yani tabii ki bu rasyonel bir sistemin idealine yaklaşmak dümdüz bir yol hiç değil ve hiçbir zaman oraya ulaşılmıyor. Hiçbir zaman böyle bir aman aydınlanma oldu, her şey bitti olmuyor ve olmayacak. Batı Avrupa'da da yani 20. yüzyılın tarihini düşünün. Rus ve Çin devrimlerinin sonuçlarını teknik olarak başarılarını ve başarısızlıklarını, ideolojik saplantılarla bilimden nasıl uzaklaşabildiklerini yaşadı insanlar. Totaliter rejimler, toplumların çeşitli kırılgan noktaları, ekonomik krizler vesaire ama aynı zamanda sosyal psikolojinin, insan psikolojisinin de dinamikleriyle dönem dönem yerleştiler. İşte büyük bir faşizm döneminden geçti dünya. Şimdi de sıklıkla dünyanın birçok yerinde, Avrupa dahil, popülist rejimler ortaya çıkıyor. İnsan haklarının, demokrasinin sınırlı gruplara değil, bütün insanlara teşmil edilmesi çok yeni bir kavram. Ve bu da çok kırılgan. Buradan da işte popülizm yaptığı bir şey bu. Yani ayrımcı yerlere götürülüyor. Bunun yanı sıra yakın zamanlarda Postmodern akımlarla aydınlar arasında da bilimsel, rasyonel düşüncenin tümüyle böyle bir basit bir şablona oturtulup dışlanması, bunun hepsi işte pozitivizm aslında olmadığı bir yere oturtulması ve bunun karşıtına savrulup bilgi açısından, epistemolojik açıdan göreliliğin giderek ahlaki göreliliğin her şeyin <laughs> aynı ölçüde geçerli olduğunu savunulması bu da gösteriyor. Yani bu tarih boyunca sürecek bir gitgel olarak belki biraz daha iyi yaşamaya insanlar yaklaşacaklar. Bunun öbür tarafı da, öbür tarafı şunu kastediyorum. İşte ayrımcılığa karşı demokrasinin yanında bir gelişme dünyada var. Evrensel değerleri kabul edersiniz, o zaman bütün insanların iyiliği esastır. O zaman toplum için başkalarına zarar vermedikleri sürece herkesin eşit hakları vardır falan filan. Bunu savunmanın bir öteye gitmesi var. Yani mağdurların her halükarda her zaman haklı oldukları fikri. Bu da doğru değil. Demokrasiyi savunmak adına bir savrulma bu. Yani buna işte şey deniyor, siyaseten doğruluk, political correctness. Hakkı yenen mağdur insanların yaptıkları ve söyledikleri şey, kendileri için önerdikleri, buldukları çareler. Bunların toplumun geri kalan kısmı içinde kabul edilebilir, hatta yararlı olduğu her zaman doğru değil. Her bir olaya kendi çerçevesinde, kendi kanıtlarıyla bakmak lazım. Yani dünya işlerini dünyaya göre yapmak lazım. Kanıtlardan, bilgiden genellemelere giderken şartlara çok dikkat etmek lazım. Her şey her duruma genellenemez. Bunun sağlamasını yapmak için işte denge, denetleme, toplum içerisinde açık tartışma, şeffaflık bu yüzden önemli. Ama bütün bu bilgiler, bilimin kendisi dünyaya ilgi ve merak. Sırf merak, yaratıcılık tarafı burada önemli. Ama ister istemez bununla birlikte bu dünyada iyi yaşamak fikri var. Bu da dünyada iyi yaşayamayan, yaşayamayacak olan, o imkanların verilmediği gruplara ideolojik kılıflar sunmayı gerekli kılıyor. Yani öbür dünya, oraya hazırlan. Bu dünya önemli değil. Buradan giderek bu dünya ile ilgili bilgi de güvenilir değil.
Acaba bir tanrıya inanıyorsanız bu tanrı dünyada insanların iyiliğini istemez mi? Akıllarını kullanmaları iyi olmaz mı? Mesela bu soruların sorulmaması gerekiyor. Ve aynı şekilde bilginin rasyonel davranışın sınırları arasında tabii ki buradan çıkan kurallara uyup uymama meselesi var. Yani demokratik bir toplum için aynı bilimin pratiğinde olduğu gibi belli kurallara uyulursa iyi sonuçlara varılır. Ama kurallara uymak da psikolojik olarak sıkıntılı bir şey insanlar için. Bir hiyerarşiye biat etmek bazen karar vermekten kurtarıyor, stresten kurtarıyor. Kurallara uymanın hafifliği bizim gibi toplumların çok karakteristik bir özelliği de anomi denen şey. Yani işte Ersin Kalaycıoğlu, Ali Çarkoğlu'nun defalarca saha araştırmalarından bulup çıkardıkları Türkiye için geçerli bir şey. İnsanlar kurallara uymak istemedikleri gibi bazen kurallar olduğunu, kuralların gerekliliğini dahi farkında olmadıkları bir dünyada yaşıyorlar. Akla uygun hareket etmenin belli bir disiplin gerektirdiği için insanın kendi içinde de toplum içi ilişkilerde de bir takım stresler getirdiği doğru. Bu da insanların ideolojilere, dinlere sığınmalarını ve bunların kılıf olarak kullanılmasını tabii mümkün kılıyor, kolaylaştırıyor. Bu tür böyle sorgulanmayan, miras edilmiş, küçüklükten beri içinde yetişildiği için insanı kuşatan kurallar bütün kültürlerde çok yaygın. Murathan Mungan'ın otobiyografik Paranın Cinleri kitabından tekrar bir o kitaptaki bir hikaye alıntı yapacağım. Murathan Mungan küçükken babasıyla arabada giderken yol kenarında bir adamcağız duruyor. Etrafında da birkaç kişi bunu taşlıyorlar. Adam bir dairenin içerisinde duruyor. Bir daire çizilmiş yere. Ve çıkmıyor o daireden. Çıkamıyor. Çünkü bu adam bir Yezidi ve onların inancında o daire silinmezse, bir daire çizilirse oradan çıkmamak var. Şimdi bu çok çarpıcı bir resim. Murathan Mungan bu hikayeyi anlattıktan sonra şunu söylüyor.
tırnak içinde, bu inancı gülünç bulanların da başka türlü görünmeyen daireler içinde olduğunu ve bunun dışına çıkamadığını çok sonra anlayacaktım. Bu ideolojik kalıplar ve dinde dahil, onların dünya bilgisine, dünyadaki davranışa getirdiği sınırlamalar. Şimdi burada yine bilimin gelişmesi burada nasıl bir yenilik getirdiği dönersek, Newton fiziği belli şartlarda bir sistemin konumunun, hızının vesairenin ne olduğunu bilirseniz ondan sonra ne olacağını hesaplayabilmeyi, öngörmeyi çok ayrıntılı bir biçimde getirdi. Bununla gezegenlerin hareketleri ve ileride ne olacağı anlaşıldı. Bu insan düşüncesi de son derece önemli. Çünkü dinle bilim ve dinle dünya işleri arasında şöyle bir sınır getiriyor. İlahi bir güç, bilimin sonuçlarıyla, dünya bilgisiyle ancak şu şekilde çatışmaz. Eğer o ilahi güç anlık olarak dünyadaki her şeyin işleyişine sürekli müdahale etmiyorsa, bir gezegenin bir an sonra nereye geleceğini an be an, her an tekrar tekrar ilahi irade karar vermiyorsa, o zaman bu dünyayı anlamak ve akla göre davranmakla bu tür bir dini inanç arasında bir çelişki olmaz. Bunun anlaşılması zaten Avrupa'da işte sekülerleşmenin, laikliğin, demokrasinin yolunu açtı. Yani dinin ve dinin inandığı ilahi varlığın niteliği üzerinde dünya işleriyle ilgili insan iradesine, insan aklının bilgi edinmesine ve insan iradesine yer bırakan bir ayrım yaptı. Şimdi hala da birçok dini, daha yaygın olan dini yorumlar bu noktada değil. İslamiyet'te genelde hiç değil. Dolayısıyla çok kolaylıkla dinimiz tırnak içerisinde biz söylemiyle böyle diyor. Onun birisinin yorumu olduğu ve neden öyle dediğinin bir karşılığı bulunması sorgulanmadan ve bunun dayandığı noktada bunun sorgulanamaz olması. Yani bir şeyin dinde yazdığını birisi söylerse Acaba yazıyor mu, yazmıyor mu, öyle midir, böyle midir demek yasaklandığı için toplum akılcı düşünceden giderek uzaklaşabiliyor ve bu şekilde din olduğunu iddia eden her pozisyonun sorgulanamaz olması mesela Türkiye'de eğitimin bu kadar gerilemesine ve toplum içerisindeki birçok probleme akılcılıktan uzaklaşmaya imkan sağladı. Şimdi galiba tamamen programın sonuna geldik. Ben burada izleyenlere, Medyascope'a, Medyascope'da bu program dizisinin yapımcılığını yapan bir dönem Şükran Çençekiçer ve en başta ve son dönemlerde de Murat Aksoy arkadaşlarıma ve programları hazırlarken bana fikir veren, destek olan, notlarımı gözden geçiren Bilim Akademisi'nin Sarkaç editörü arkadaşım Defne Üçen Şaylar'a çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.